O oh, 28 <laughs> oh, var. Gel gidip görüyor görüyoruz ne var. O burada kafe var. O burada market de var. Oo oh, burada pantalı de var. Oo burada ayakkabı kabut var. O burada çikolat tükendi var. Oh burada mebirt tükendi var. O oh, burada, oh, burada, oh, burada oyuncak tükendi var. Için oyun zalı da var. Oo, burada kitap dükkanı da var. Oo, burada kino da var. Burada döner de var. Burada pizza da var. Oo, burada aptek de var. Oo, burada parfüm de var. Oo, burada balkon da var. Oo, burada lift de var. Qavaş. O, burada iskavat qaldava. O, iş namazının vaxtıdır. Baxaq görək namaz tuta hardadır. <Sessizlik> burada hər şey var, amma namaz çağı yoxdur. Məsələn, 28 man müdrəti. İnsanlar ancaq yeyib içib geyinirlər. Onlar namaz da qoyurlar. Bunun nəzəri